Evet efendim, kısa bir ara verdik ve geldik yine sizlerin karşısındayız sevgili izleyicilerimiz. Oya İşboğa bizlerle beraber. Mehmet Bey Antep'ten geldiler, o bizlerle beraber. Ebru Elmas Keser bizlerle beraber. Şimdi sevgili Oya'cığım, o güzel şarkıyla girelim mi?
Evet. <laughs>
Ah bu gönül şarkıları deyip de gönül telini titretelim.
Peki o zaman ah bu gönül şarkıları gelsin o zaman.
Diyelim. Evet. Bir şarkı daha dinliyoruz. Oya İşboğa'ndan. Evet.
Şimdi hazırlıyor arkadaşlar, bize gönderiyorlar.
Yönetmen arkadaşımız.
Hadi bakalım. Güzel bir sürpriz yaptınız bize sevgili yönetmenlerim. Seviyorum sizleri.
Seninle doğan güldür bu gönül, ah bu gönül şarkıları. Dilindeki bülbüldür bu gönül, ah bu gönül şarkıları. Dolu sevgi tasında gönül, bir gençlik masasında ikimiz arasında gönül, ah bu gönül şarkıları.
Kavuşmanın tadını tadını, ayrılık feryadını, taşır senin adını bu gönül, ah bu gönül şarkıları. Nano sevgi tasında gönül, bir gençlik masasında ikimiz arasında gönül, ah bu gönül şarkıları.
Muhteşem.
Teşekkür ediyorum.
Muhteşem
Güzel, çok güzel.
aldı bizi
Yüreğine sağlık.
Çok teşekkürler.
götürdü uzaklara bizi gerçekten.
Gerçekten.
Vallahi.
Yine rahmetle analım Safiye Ayla'nın sözü ve bestesi.
Ama muhteşem bir söz, yani ses.
Kadife sesinizle birleşince çok daha
Teşekkür ederim, sağ olun.
Harika.
değerli olmuş. Çok
Çok teşekkür
Harika.
güzel.
ederim.
Sevgili Oya'cığım, e, ben Rumeli kızıyım diyorum. Ben Rumeliyim. Sende de Rumelilik var mı?
Ee, bende e, çok şey var aslında. <laughs> Şöyle diyeyim.
Güzel.
E, Lazlık var, Gürcülük var ve Araplık var.
Hı hı. Araplık var.
Evet, anne tarafından e, Lazlık ve Gürcülük geliyor. Baba tarafından Araplık ve yine Lazlık geliyor. Böyle.
Böyle bir e, karışımın içerisinde ama eski Rumeli türküleri tadında böyle sesin de o
Evet, karışık.
Evet, evet.
şeyde geldi kulağıma bir an.
Onları yine
Her zaman
Çok güzel.
türkülerini hatırlatıyor, şarkılarını anımsatıyor biraz.
andırıyor değil mi? Evet. Tabii ki ama Safiye Ayla'dan sonra da kesinlikle muhteşem.
Teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs> Senin yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Çok teşekkürler.
Değil mi?
Bir S M S e, okuyabilir miyim?
Tabii ki, tabii ki.
E, e, Samara Tekstil elemanları e, bizleri aramışlar, e, S M S göndermişler.
Ne demek efendim?
Samara Tekstil sahibi Muhammed Aksoy. E, kendilerine çok selam gönderiyoruz. Ömer Meydan, Ertuğrul Yılmaz, Orhan Bağışlar, Harun Tümer e, bizlere S M S göndermişler. Teşekkür ediyoruz. Selamlarımızı iletiyoruz.
Evet, selamlar ve saygılar diyoruz. Biliyor musun, son on dakika kalmış.
Öyle mi?
Yönetmenimiz bizi uyarıyor, zaman iyi kullanın diyor.
Zaman su misali kıvrım kıvrım akar ya. <laughs> Zaman bitiyor.
<laughs> Gerçekten öyle. E ben bir de bir şey daha sormak istiyorum sevgili Oya'cığım. E, herhangi bir yerde sahne alıyor musun? İzleyicilerimiz ısrarla çok soran var.
Ee,
Biz bu güzel sesi dinlemek istiyoruz diyorlar.
sağ olsunlar, teşekkür ediyorum. Ee,
Yurt içi ve yurt dışında konserlerim oluyor.
Hı hı.
Önümüzdeki ay e, inşallah Allah nasip kısmet ederse Almanya'da olacağım. Belki heyecanlı karşılaşırız.
İnşallah.
E, şimdilik devamlı olarak aldığım bir sahne yok.
Anladım.
E, ama konserlerim devam ediyor.
Konserler devam ediyor. Evet sevgili izleyicilerimiz, duydunuz.
Önümüzdeki ay Almanya'da olacağız inşallah.
Çok güzel.
Evet. Siz küçük bir şiir okuyacak mısınız? Alalım şiirinizi.
Bir, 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 bir bukle okuyayım o zaman. Bir diğer dostlarımıza gelsin.
Peki bir bukle okuyun o zaman. Şu mikrofonu alın.
Kısa bir şiir
Hı hı. Kısa bir şiir gelsin.
alabilirsin.
Bu arada ben yine Alfa Efekto'ya teşekkür edeyim.
Teşekkür ederim.
Saçlarım için Last Point'e teşekkür edeyim. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Seni İstanbul'da bekliyorum. Yedi tepeli şehirde, çam ağaçlarının altında Çamlıca'nın. Sesi duyuyorum bülbüllerinin, aşk kokan, sevda kokan ağaç dallarında. Havasından olmuş, havasından bir hoşum, başım dönüyor cazibesinden, içmeden sarhoşum. Gel, hadi gel sevgili, hadi gel diyorum. Seni, seni şehirler kraliçesi İstanbul'da bekliyorum. Seni İstanbul'da bekliyorum. Gezi semti, Beyoğlu'nda, İstiklal'de, aşıklar yürür yanımdan, el ele, göz göze aşıklar. Nostaljik tren salına salına ilerlemede. İnan sen varsın, İstanbul var söylediğim her cümlede. Çiçekçi, çingene kadından bir gül alıyorum. Hani, hani o masaya bıraktığın gül, hani o yaprak yaprak dökülen gül, İşte, işte o masaya bıraktığın gülü hep sen diye, hep sen diye kokluyorum. Sevgili, seni, seni şehirler kraliçesi İstanbul'da bekliyorum. Teşekkür ederim.
Dedi ki, o kadar güzel gidiyorsunuz ki bir on beş dakika daha uzatayım ben programı dedi.
Bu güzel bir haber.
Güzel bir türkü alalım mı hemen bunun üzerine Mehmet Bey'den? Hareketli hareketli cıvıl cıvıl mı geliyor ne geliyor bakalım. Hadi gelsin türkümüz.
Oturup da bir kenarda düşünüyorsam, herkes gülüp eğlenirken ben ağlıyorsam, benim de bir derdim var ki üzülüyorsam, sormayın bana derdimi, yaram çok derin. Benim de bir derdim var ki üzülüyorsam, sormayın bana derdimi, yaram çok derin. Bir zamanlar ben de sizin gibi biriydim, çile nedir, dertler nedir, tanımaz idim. Hiç üzülmez, hiç ağlamaz, hep neşeliydim. Sormayın bana derdimi, yaram çok derin. Hiç üzülmez, hiç ağlamaz, hep neşeliydim. Sormayın bana derdimi, yaram çok derin.
Vurmayın yüzüme benim ezginliğimi, kaybettim hayat yolunda ben benliğimi. Kim çekti ki bunca yıldır çektiklerimi? Sormayın bana derdimi, yaram çok derin. Kim çekti ki bunca yıldır çektiklerimi? Sormayın bana derdimi, yaram çok derin. Bir zamanlar ben de sizin gibi biriydim, çile nedir, dertler nedir, tanımaz idim. Hiç üzülmez, hiç ağlamaz, hep neşeliydim. Sormayın bana derdimi, yaram çok derin. Hiç üzülmez, hiç ağlamaz, hep neşeliydim. Sormayın bana derdimi, yaram çok derin.
Vurmayın yüzüme benim ezginliğimi. Kaybettim hayat yolunda ben benliğimi. Kim çekti ki bunca yıldır çektiklerimi? Sormayın bana derdimi. Yaram çok derin. Sormayın bana derdimi. Yaram çok derin. Yaram çok derin. Çok derin.
çok.
Evet, teşekkür ederiz.
Efendim harikasınız.
Yüreğinize sağlık.
Yüreğinize sağlık.
Yine
Sanırım bu da Murat Baykan imzalı mı?
Hayır, bu Cemal Kankılıç abimizin.
Bu kim? Şöyle.
Bu eserimiz Cemal Kankılıç, Dertli Cemo dediğimiz e, abimizin. Buradan Antalya'ya saygılarımı sunuyorum Cemal abime.
Selamlar, sevgiler olsun. Yüreklerine sağlık.
evet, bu duygu dolu türküden sonra bir duygu dolu şiir de Recebiye Hanım'dan gelsin.
Ne güzel sözler değil mi? Hepsi birbirinden. Hadi bakalım gelsin sevgili yönetmenim.
Evet.
Bir fon versin, gelsin. Ben, ben sana üşüyorum. Ellerim titriyor. Üşüyorum yine bu aralar. Üşüyorum. Senin çok sevdiğin yeşil balıkçı kazağımı da giydim ama fayda etmiyor. Ellerim titriyor sen gelince aklıma. Bol şekerli bir kahve pişiriyorum. Belki acılarımı hafifletir. Şeker boğazımı yakıyor da sensizlik cehennemim oluyor. Her geçen gün biraz, biraz daha özlemler büyütüyorum yüreğimde. Arttıkça özlemlerim, zemheriler kaplıyor yüreğimi. Oysa aylardan Temmuz, kan kırmızısı gelincik çiçekleri sarmış altın sarısı buğday başaklarını. Büyütüyorum hasretleri, büyütüyorum hasretlerimi yüreğimde. Gelmeyeceğini bile bile, eski güzel günlerimizin hatırına. Rüzgarlar savuruyor saçlarımı. Gözyaşlarım kirpiklerimde asılı kalıyor. Kimseler görmesin diye akıtmıyorum gözyaşlarımı. Ama onlar sessizce iniyor aşağı. İçim ürperiyor. Ve, ve ben sana üşüyorum. Gittiğin günden beri. Sen gitmeseydin diyorum, ben gidecektim. Yine vuslat, yine ayrılık olacaktı. Artık hiç açmıyorum sizin eve bakan balkonun kapısını. Esir ettim o odayı da yalnızlığa.
Zakkum ağaçları da boy verdi. Boy verdiler evimizin bahçesine. Bir sen gelmedin. Umut topluyorum. Umut topluyorum bozkır topraklardan. Demet demet umutsuzluğuma. Sevdamı sulara salıyorum. Tek tek boğuluyorlar kurak derelerde. Gönderilmemiş mektuplar yazıyorum o kapkara gözlerine. Ama, ama göndermiyorum. Ben okuyorum o mektupları iğde dallarının altında. Sonra, sonra yine Temmuz'da kar yağıyor başıma. Ve ben sana üşüyorum. Üşüyorum, ellerim titriyor. Türküler dinliyorum. Sen diye, senle başlayan, senle biten türküler. Ve sonra ben yine üşüyorum sensizlikte. Yüreğim çok acıyor. Ben üşüyorum, üşüyorum. Saygılar sunuyorum efendim.
Efendim teşekkür ederim. Gerçekten yüreğinize sağlık.
Rica ederim efendim, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Harika bir şiir yine. Gerçekten üşüyoruz, evet.
Üşüyorum. Evet, bazen yürekler de üşüyor değil mi?
Üşüttünüz bizi. Ama o güzel dizelerle gerçekten yüreğimizi mest ettiniz.
Çok
Değil.
Gönlünüze sağlık.
teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, bağlanamayan, e, mesaj yollayan, bağlanamayan, hattı düşüremeyen arkadaşlarımız varmış.
Zaman buyurun.
Özür diliyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Sevgilerimizi gönderiyoruz. Ayrıca e, Ankara Sanat Platformu Başkanı ve kurucusu Sayın Sultan Özateş.
Sultan Özateş Hanım'a da buradan
Ona sevgilerimizi gönderiyoruz
Selamlar, saygılarımızı
selamlarımızı.
ve ben Akses Haber yazarlarımıza buradan sevgilerimi gönderiyorum.
kendilerine.
Evet, zaman çok sınırlı,
Evet, Gaye Dilek bağlanamıyor.
Evet, süremiz dolduğu için
farkındasınız. Ee, ne çabuk geçiyor iki saat.
Çok çabuk geçiyor vallahi, hiç anlamıyoruz.
Ee, Ebru Hanım inşallah başka bir zaman e, diğer şiirlerinizi dinleme imkanımız olur.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah ben şuradan şunu söyleyeyim. E, A T K S'nin birinci yıl dönümü münasebetiyle bir gün burada bir pasta keseceğiz ve tüm yönetim kurulu burada o pastayı keserek e, güzel bir gün yaşayacağız inşallah.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Ebru'cum çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim güzel davetiniz için.
Yüreğine sağlık. Geldin, güzel oldun.
Onur duydum.
Başarılar diliyoruz programlarında da, gazetende de, yazılarında da.
Teşekkür ederim.
Başarılar hep seninle yoldaşın olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet.
Ben de size başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sevgili Mehmet Orhan, size de çok teşekkür ediyoruz. Son söz sizde.
Ben teşekkür ediyorum.
Gaziantep'e selam yolluyoruz ama bir daha baklavasız ve fıstıksız gelirseniz sizi içeriye almıyoruz.
Evet, tabii ki, tabii ki, tabii ki baş üstüne.
Bilginize sunulur. Şimdi gidince göndereceksiniz biliyoruz da.
Evet.
Onun için önceden...
Yerini yapıyorsunuz yani.
<laughs> Ay, tabii ki yerini yapmamız lazım ya.
Efendim benim mesleğim de baklavacılıktır. Ben devlet memuruyum aynı zamanda.
Oo.
E, baklavacılık da benim mesleğim.
Oo.
Dükkanı e, size geleceğimizi bilmiyor.
Hani bizim baklavalar Mehmet Bey?
Aslında Habib abiye suçu bulmak lazım. O bana bir şey demedi.
Halil abi duruyor kamera arkasında.
Haluk abicim, yani suç kimseyi kabul etmez. Suç başta tac olsa kimse kabul etmez ama biz bekliyoruz.
Suç altın bilezik olsa kimse takmaz. Bir dahaki
Sevgili ekibim bekliyorsunuz değil mi Antep fıstıklarını? Evet dediler ona göre.
bir dahaki sefere baş üstüne E, tabii programdan haberim yoktu. Sürpriz oldu.
Evet.
Evet.
E, İnşallah bir dahaki gelişime fıstığınız da baklavanız da baş üstüne.
Ee, lütfen. Tabii ki bunların hepsi latifedir.
Teşekkür ederiz.
Selamlar, sevgiler olsun.
Antep baklavası ve Hatay künefesi.
Saygılar sunuyorum.
Siz Anteplisiniz, ben Hataylıyım.
Siz şimdi hiç Hatay künefesinden bahsetmeyiniz.
Hatay künefesi çok.
Montaj programı oldu. Yemedi sevgili ekibimiz.
Evet, evet. Bir e, Hatay künefesini burada yiyeceğiz inşallah.
Yiyeceğiz inşallah en kısa zamanda.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah sizlere başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Yayınınız çok güzel.
Evet.
Başarılarınız devamını diliyorum.
Sağ olasın sevgili Oya'cığım, sana da çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
O güzel sesinle şarkılarınızı.
Değerli dostlarla beraber olmak, şiirlerinizi dinlemek, türkülerimizi dinlemek çok güzeldi.
Ben diyorum ki hep gençler sanat müziğine de yönelseler güzel olacak sanki, değil mi?
Sanat müziğini, halk müziğini,
Ne kadar güzel kültürümüzü tekrar yaşatmak.
Ha.
önce kendi müziğimize sahip çıkalım. Ben hep öğrencilerime de e, bunu söylerim.
Hı hı.
Önce kendi müziğimiz, sonra diğer dünya müziklerimiz. Tabii ki de müzik evrenseldir.
Değil mi?
İlk önce kendi müziğimizi bileceğiz.
Evrensel tabii ki.
Sonra diğer müziklerimizi öğreneceğiz tabii, bilmemiz de gerekiyor.
Evet, kesinlikle bilmemiz de gerekiyor. Evet sevgili dostum, bitirdik biraz.
Zaman maalesef çabuk geçiyor. Güzel anlar çabuk geçer derler ya, işte kanıtı.
Hı hı.
Tüm dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadılar, geldiler, onur duyduk,
Sağ olsun.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
şeref duyduk. İnşallah başka programlarda yine tekrar beraber olma şerefine nail oluruz.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim sizlere.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ve değerli seyircilerimiz, yine cumartesi yine programdaydık ve yine programın sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Geldik, evet.
Haftaya tekrar buluşmak üzere, esen kalın diyelim.
Evet ama e, türkülerle kalacağız. Bu arada e, bir şarkı daha alacağız sevgili Oya da.
Tabii o yanımdan sonra bitirmiştim.
Bu arada biz, e, biz bugün sizlere kahve ikram edemedik.
Evet.
E, Adıyaman Kervansaray kahveleri. E, bir taziyeleri olduğundan dolayı bize ulaştıramadılar. Buradan Tarık Bey ve Ziya Bey'e başsağlığı dileklerimizi, taziyelerimizi iletelim. Haftaya kahvelerimizi ikram edeceğiz ama sizin hakkınız bakidir. Sizin haklarınız gelince göndereceğiz size kahvelerinizi.
Evet.
Evet sevgili Oya'cığım, bir güzel sesinle son son bir şarkımızı alalım.
Peki. Teşekkür ederim. Peki kalpsiz diyelim o zaman.
Kaç numarayı kalpsiz onu? E, yedi numara.
Yedi numaraydı. Evet.
Evet, bir program daha bitti. Şen kalın, esen kalın, şarkılarla, türkülerle, şiirlerle kalın efendim.
Bir kere baktın, kalbimi yaktın, yalnız bıraktın, kalpsiz. Bir kere baktın, kalbimi yaktın, yalnız bıraktın, kalpsiz. Gönül aldan.
Aşkın yalanmış, senin adınmış kalpsiz. Gönül aldanmış, aşkın yalanmış, senin adınmış kalpsiz. O güzel gözler, verdiğin sözler, yalanmış meğer. Kalpsiz. Gönül aldanmış, aşkın yalanmış, senin adınmış kalpsiz. Gönül aldanmış, aşkın yalanmış, senin adınmış kalpsiz. Dağ başı bile cennetti bize, gelsek biz bize kalpsiz. Dağ başı bile cennetti bize, gelsek biz dize kalpsiz. Gönül aldanmış, aşkın yalanmış, senin adınmış kalpsiz. Gönül aldanmış, aşkın yalanmış, senin adınmış kalpsiz. O güzel gözler, verdiğin sözler, yalanmış meğer. Kalpsiz. Gönül aldanmış, aşkın yalanmış, senin adınmış kalpsiz. Gönül aldanmış, aşkın yalanmış, senin adınmış kalpsiz, kalpsiz.